Hep yanıyorum zaten. Hop.
Yağmur, kızım, uyudun mu?
Annem geliyor.
Yağmur. Yağmur? Allah Allah. Ya. Bu ne? Yağmur? Dur bakayım. Ne, ne yapıyorsun sen burada Yağmur? Kaldır kafanı, kaldır, kaldır, kaldır.
Eh, eyvah, yakalandım mı?
Ne yapıyorsun sen?
E, e,
Saat kaç oldu Yağmur? Sen hala oyun mu oynuyorsun?
ne yapayım ben?
Ben seni uyuyorsun zannediyorum.
Hayır. Ben uyumuyorum.
Üstünü örtmeye geldim ben de ya. Aa, bu saatte tablet oynuyorsun hala. Ver bakayım onu bana.
Hayır.
Ne demek hayır? Yarın nasıl gideceksin okula? Hı?
Giderim ben.
Bakayım kaçıncı level'dasın? Bakayım, ver bir bakayım kaçıncı level'dasın anneciğim. Ver bakayım. He, ver bakayım, öyle alırlar işte elinden. Sen bu saatte hayırdır?
<laughs>
Bu tablet falan olur mu böyle? Kalk bakayım oradan. Kalk, tavus kuşu gibi gömme. Tavus kuşu dedim ya, deve kuşu diyeceğime. Deve kuşu gibi. He? Söyle bakayım.
Ay ya, yatağımda dağıtmışım.
Evet, dağıtmışsın her tarafı, uyumamışsın. Ben anlamadım seni ya. Bu saate kalınır mı hiç Yağmur?
Ya anne ya, bir şey olmaz. Üf, bir kere de geç kalayım ya.
Ne demek geç kalayım? Sabah kalkamıyorsun. Çabuk gir yatağa. Aa, ben seni çoktan beşinci uykuna geçtin zannettim be kızım.
<laughs>
Evet. Ya gülersin öyle. Sabah da ben sana güleceğim geldiğim zaman.
Anne ben diyor.
Evet, beşinci uyku.
<laughs>
Sabah ben de geldiğimde böyle anne uykum var dediğinde ben de sana güleceğim. Olur mu böyle? Çocuklar bu saate kalır mı hiç? Ha?
Anne ya, bir kere de geç kalayım.
Anne ya, yarın yarın öğretmenine karşısında uyu da böyle uyuyakal da öğretmen o zaman sorsun sana. Tamam mı kızım?
Oh, ben ne güzel.
Ört bakayım üstünü.
Ay anne sen örtürsün.
Ee, tembel seni. Ört bakayım, tut. Ay tutamıyorum Yağmur, yapamıyorum. Tut şunu Yağmur. Ay. Dur bakayım, ben şimdi sana bir ceza vereceğim, sen dur. Örttün mü üstünü?
Ben uyudum.
He? Dur bakalım.
<laughs>
Kız dur dur, örtemedim. Tamam yat sen.
Evet benim.
Şöyle düzelteyim şurayı. Ay şurası. Sen sen yatmazsın ha? Sen yatmazsın ha? Sen yatmazsın ha? <laughs> Gide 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 gide.
Anne.
Yatacak mısın şimdi?
<laughs> Hayır.
Yatacak mısın bir daha saatinde? He?
Hayır.
Buranı gıdıklayayım mı?
<laughs>
Buranı gıdıklayayım mı? Getir bakayım. Gıdı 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 gıdı. <laughs> Tamam hadi yat.
Ay.
Hadi yat, bu kadar yeter.
Yok yapmayacağım ben.
Bu kadar yeter, tamam.
Tabletim nerede benim?
Neyin nerede?
Tabletim.
Ne yapacaksın tablette kızım? Kafayı mı yedin?
Bakacağım. <laughs>
Yağmur, üçe kadar sayıyorum. O gözler kapanıyor hemen. O bant iniyor aşağıya. Bir, iki, üç.
Tabletim nerede benim?
Yağmur çok kötü ceza gelecek hadi. Hadi dedim.
Anne tabletim nerede?
Hadi dedim.
Neyse uyuyorum ben. Hapiş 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 hapiş.
Bence de uyu. Hapiş mapiş bilmem, hadi uyu.
<laughs> Hapiş.
Hadi iyi güzel rüyalar. Hmm, burnunu da sıkacağım seni. Sakın kalkma, çok kötü ceza veririm, tamam mı?
Hadi dedim.
<laughs> Ay tamam tamam şaka yap.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler, iyi geceler.
Tatlı rüyalar. Ha, aferin o.